Ben deniyorum kanka. Gel. Zıplayarak gel lan, zıpla tutun, zıpla tutun.
Gelirim.
Zıpla. Amına koyayım.
Ah ah. Çantanı açtım senin amına koyayım yanlışlıkla.
<laughs> Çanta yatak ya, dur amına koyayım. İşte bir tane marş. Al şunu ye. Açtım benim full. Çanta kalsın burada ya. Bu saatten sonra sandıkla çıkmaz adam.
Oğlum belki çıkar lan. Var lan sandık, aldım amına koyayım.
Yok amına. Siktir et.
Emirhan <laughs> anasının amı kanka. Na nereye tutunacaksın amına koyayım buraya kadar ki? Orospu. Ben gelemem oraya kadar. Ben bilmiyorum bunu yapmayı.
<laughs> Zıpla tutun, zıpla tutun kanka.
<laughs> Öyle bir şey yok amına koyayım. Kanka ben yapamam.
Dur, gülmekten oynayamıyorum.
Vallahi yapamam ben.
Vallahi gülmekten. Atıyorum kanka sana pitonu tut. Düşme bak, atıyorum.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Attım, attım.
Hayır. Hayır.
<laughs> Amına koyayım.
Amına koyayım nereye asacağım ki ben bunu?
Yarı yolda asarsın.
Ananı sikeyim. Amına koydum.